Ve CHP Genel Başkan Yardımcıları Deniz Demir ve Semra Dinçer var.
Evet, bakın orada.
Görüyorsunuz karşımdalar şu anda. Evet Mehmet, sözü sana bırakıyorum hemen.
Senem, senin de söylediğin gibi Semra Dinçer, Deniz Demir ve aynı zamanda Özlem Gürses'in annesi Serpil Gürses. Biraz önce aslında size sesli olarak da mesajlarını iletmişti. Birlikteyiz şu anda. Özlem'in gözaltına alındığı akşam saatlerinde saatler 20.15 sularını gösterdiğindeki oteldeyiz. Ve şu anda aslında Serpil Hanım da bir diğer taraftan siyasiler tarafından da şu anlarda yalnız bırakılmıyor. İlk önce kendisinden nasıl olduğunu bir sormak istiyoruz. Neler söylersiniz?
Otelin otururken, otelde kalırken Özlem ben bir 5 dakikalığına dışarı çıkmıştım. Geldiğimde otelimizin kapısının önünde 3 tane bey, 2 tane hanım, polis, sivil polisi gördük. Şaşırdım. Özlem ne oldu dedi. Sizi gözaltına alıyoruz, alacağız dediler. Ben de şaşırdım. Özlem döndü, korkma anne dedi. İçeri girdi, giyindi. Telefonunu elinden aldılar, takılarını çıkarttılar, alıp götürdüler. Ben şaşkın bir şekilde kaldım. Sağ olsun otel hemen devreye girdi. Müdür bey ve Halkla İlişkiler Departmanı geldi. CHP'nin bütün milletvekilleri, sözcüler, basından arkadaşları devamlı aradılar sağ olsunlar. Kızımın dostu çokmuş. Bunu öğrendim.
Semra Hanım, sizler de Ankara Emniyeti'ndeydiniz biraz önce. Aslında sıcak bilgileri de aldınız. Havalimanında gidecek diye biliyorduk ama daha sonra karayoluyla İstanbul'a sevkinin gerçekleştiğini duyduk. Neler söylersiniz?
Efendim biz bugün bütçe görüşmelerinin son günündeyiz. Bugün artık bütçe görüşmelerini sonlandıracağız ve meclisteydik. Haber geldiği esnada Grup Başkan Vekilimiz Ali Mahir Başarır'ın görevlendirmesiyle Ankara Milletvekilimiz Deniz Demir, ben emniyete gittik. Emniyete gittik fakat gittiğimiz esnada Özlem Hanım'ın çıkartıldığını, İstanbul'a doğru yola çıktığı söylenildi. Biz yine de tam teyit etmek adına Ankara Milletvekilimizle birlikte emniyette görevlilerle ve yetkililerle görüştük. Daha sonra Ankara İl Emniyet Müdürümüzle görüştük. Sağ olsun kendisi de bize bilgi verdi. Aslında uçakla götüreceklermiş fakat 11 uçağına yetiştiremedikleri için karayoluyla İstanbul'a devam edecekler. Yaklaşık saat 2.30 civarında İstanbul Emniyet Müdürlüğü'nde olacağı söylenildi. O bilgi verildi. Emniyet Müdürümüzün bize verdiği bilgi İstanbul Başsavcılığı'nın talebiyle bu işi gerçekleştirdiklerini söylediler. Ama burada Serpil teyzemizin yanındayız. Ama gerçekten yarın yılın gazetecisi ödülünü alacak bir gazetecinin bugün bu şekilde gözaltına alınması, bu şekilde İstanbul'a götürülmesi aslında Özlem Gürses gibi gazetecilerin çağrıldığı zaman da ifade vermeye çok rahat gidebileceğini bildikleri halde bugün bu işi yaptılar. Biz biliyoruz ki halkın sesini duyurmaya çalışan gazetecilerimizin sesini susturamayacak.